Günaydın. Günaydın. Center Sailing abonelerim, nasılsınız? Bugün e, Burgazada'dan görsel veriyoruz. Bursa Burgazada'daki görselim ve bir kahve yaparak dedim paylaşayım. Adanın olduğu yer, bu lokantaların olduğu yere biz demirledik. Biraz açığa demir attım. Hani benim gibi acemi olup da hani ben Burgazada'ya nasıl gidebilirim, nasıl e, demir e, atabilirim diyen arkadaşlarımız için e, yani işin gerçeği hani bilmediğimden dolayı e, burayı ya demir atmayı, yani çapa atmayı cesaret edemiyordum. Hani nasıl yaparım? E, acaba zemin taşlık mı gibi. E, birincisi zemin taşlık, kayalık falan değil. İkincisi tamamen kumluk bir alan. Çok rahat demir atabileceğiniz bir yer. Yani rahatlıkla demirinizi atabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde. Memnun kaldınız mı derseniz, ada güzel, denizi temiz. Ee, alışveriş olarak malum e, marketler yok. Normal e, alışveriş fiyatlarını bilmiyorum ama e, hani o malum seri marketler zincirinin olmadığı yerde fiyatlarının pahalı olduğunu düşünüyorum. Hani sadece bu benim düşüncem. Buradan alışveriş yaptık mı derseniz alışveriş yapmadım. O yüzden fiyatları bilmiyorum ama Heybeliada'da marketler zinciri e, olduğu için fiyatlar orada makul. Çünkü e, Türkiye'nin her yerinde o marketler zincirleri fiyatlarını her yerde sabit tutuyorlar. E, o artıları var. Güzel bir çarşısı var. Hani yemeye, içmeye, eğlenmeye gelinecek bir ada. Yani kötü bir ada değil. E, vapurdan gelenler için e, gelir gelmez direkt şehir merkezinin içindesiniz. Ondan sonra işte alkollü restoranlar, normal restoranlar, kafeler. Geleyim gezeyim.
Bir yandan da kahve yapıyorum, kahve taşmasın diye. Hadi e, geleyim, gezeyim, keyfini çıkartayım, e, gideyim diyenler için de birebir güzel bir yer. Tavsiye eder misin? Ederim. Kötü bir yer değil yani, öyle söyleyeyim. E, şöyle bir şeyden karşılaştım. E, çok tonoz var burada. Aşırı tonoz var. E, tekneniz küçükse, bendeki otuz dokuz fit yani on iki metre olduğu için e, bizim kaptan önce beni en e, kumsala yakın yere demirlettirdi. E, sonra palamarcılar rahat bırakmıyorlar sizi. Yok işte döneceksin, çarpacaksın. İhtiyar bir keçinin biri geldi. E, işte hani çeksin gibicilerini, adam böyle Moskov gibi bakıyor falan. E dedik çekeriz arkadaş yani, sonuçta şey değil yani, o tonozun sahibi sensen yani. E, Burgazada'nın sahibi değilsin ya. Ama ben kaptana dedim, kaptan biz açar dedim, demirleyelim. Hani demirimiz, zincirimiz uzun, sorun yok yani. Ondan sonra e, tonoz, e, tonozcular sizi rahat bırakmıyorlar. E, tonozcuların rahat bırakması için tekneniz büyükse olabildiğince açığa demirleyin. Yani, e, yani sıkıntı yaşamazsınız. E, ben buradan e, Navionics'i boştayken start yaparaktan e, teknenin kayıp kaymadığını da görebiliyorum. Hatta şöyle göstereyim size. Şu an bu şarjda, bugün seyre çıkacağım için bunu şarjda bıraktım. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Hani e, Ankor programı falan alan arkadaşlarımız için. Şöyle mümkün mertebe bakayım lensle nasıl gözüküyor göstermeye çalışacağım size. Bakın arkadaşlar. Bu teknenin e, ben demir attıktan sonraki çizelgesi. Bu kadar yani. Hani e, aşırı bir gitme, bir şey eğilimi yok. Ki dün hava bir ara e, koptu. Bunu nasıl kullanacağımı göstereyim size. Şimdi kullanacağınızı daha doğrusu. Stop yapıyorum. E, delete diyorum. Bitti artık bunu. Confirm delete. Tamam. Şimdi e, Navionics programımızı açıyoruz. Açtıktan sonra kendimizin olduğu yer olabildiğince büyütüyoruz. Bunu da bana e, kardeşim Cenk öğretti. Boştayken hiçbir rota çizmeden start diyoruz. Bakın. Şu an start dedim. Tekne. Şu an tekneyi uydudan kontrol ediyor. Nerelere gittiğimizi. Yani e, bir kayma varsa da burada kaymanızı gösteriyor. En azından korkulu rüya görmüyorsunuz. Ben şey yapıyorum arkadaşlar. E, şimdi bunun e, hani oynamadığımız için göstermeyecek. Ama e, bir iki dakika içerisinde hemen netice veriyor size. Öyle söyleyeyim.
Ben şimdi bunu da kapatayım. Hatta kapatayım. Pilini yemesin. Pili bugün bize lazım. Programdan da çıkayım. Şimdi programdan çıktım. Şarjımız var zaten. Hı, şunu demek istiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum bir yandan da. Ben şöyle yapıyorum. Çapayı atıyorum. Atar atmaz hemen e, bu programı çalıştırıyorum. Boştayken start yapıyorum. Boştayken start yapar yapmaz e, ben burada hani halatlar falan varsa o çaparizleri düzeltene kadar hemen bu program uydudan sizi görüyor. Eğer çapayı atar atmaz hani tornistandan geliyoruz ya, geldikten sonra kaçıyorsa, kayıyorsa, çapa tarıyorsa hemen gösteriyor arkadaşlar. Bu da benden size bugünün güzel bilgisi olsun. Evet. Şimdi kahvemizi alalım, dışarı çıkalım. Oh. Gene bol telveli bir kahve. Bir de sabaha başlayalım. Şimdi prova kısmına sandalyemi düzenleyeyim, geleyim. Teknede gezerken her zaman ayağınıza bir terlik ya da bir güverte ayakkabısı mutlaka kullanın. Çünkü bu güverte ayakkabısı sizi birçok kazadan korur. Olmadık yerlere ayağınızı çarparsınız. İlla kesmenize gerek yok ayağınızı. Mesela benim bu rayların uç kısımları, Cenova rayların uç kısımları keskin. Plastikler falan koyduk ama plastiklerin radyüsleri de keskin. Sonradan plastikler çürüdü. Bakın şimdi. Biz önlemimizi aldık ama plastikler darmadağın oldu. Ondan sonra e, şu an gene kabak gibi açıkta. Ne bileyim bir yere tekme atarsınız, parmağın, parmağınızın arasına girer. Ondan dolayı güverte ayakkabısı şart arkadaşlar.
Kahvemin telvesi üstüme dökülmesin. Şimdi net olarak söyleyeyim. Bugün pazar, pazardan pazara tam yedi günden beri buradayız. Neredeyiz? Ee, altı gün Heybeliada'da yaşadık. Ee, yedinci gün, yani altı gün Heybeliada'da kaldık. altıncı gün öğleden sonra Burgazada'ya geçtik. yedinci gün buradayız. Ee, kahvaltıdan sonra burada biraz ileride Kaşık Adası varmış. Kaşık Adası'na demirleyeceğiz. Bir de Kaşık Adası'nın tadına bakalım. Madem buralara kadar geldik. Bu güzel cici adaları gezmiş olalım. Bu Kaşık Adası dediğimiz yerde şey yok. Ee, bir yerleşim, e, bir şey, hiçbir şey olmadığını, yaşam olmadığını biliyorum. Ee, ama biliyorum demekle olmaz. Sizlere görsel e, çekerek paylaşacağım. Bakarsınız siz de. Yani ben neyi görüyorsam siz de onu görmüş olacaksınız. Biliyorsunuz ben e, totalda üç yıllık yelkenciyim. Yani üç yılın zaten ilk yılı resiflerden geçti. E, çok fazla bir şey yapamadım. E, işte sürekli bir güney hazırlığı içerisindeyim. E, hani güney hazırlığım tamamlandıktan sonra güneye ineceğim zaten Allah kısmet ederse. Ama yavaş yavaş, acelemiz yok. Zaman bol. Bunları paylaşmak istedim. Saat e, on beş itibariyle de İstanbul'a dönüş yapacağız. Saat on beşten sonra rüzgar olacak. Rüzgar başlayacak. Rüzgardan beraber tam arma açıp Yeşilköy limanımıza geçeceğiz Allah kısmet ederse. Kahveyi seviyorum. Kahve damladığı zaman da lekesinden nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, güzel ve değerli vakitlerinizi fazla almak istemiyorum. Umarım videolarımı faydalı buluyorsunuzdur. Elimden geldiğince natürel paylaşmaya çalışıyorum. Ee, yani soft paylaşmaya çalışıyorum. Yaptığımı ve yaşadığımı paylaşmaya çalışıyorum. Videomu faydalı buluyorsanız lütfen lütfen e, videomu beğenin. E, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. E, şuradan kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.